Değerli dostlar, değerli arkadaşlar, hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Bugün neredeyiz? Bugün Isparta'nın en güzel yerlerinden bir tanesindeyiz. Aslında Isparta Belediyesi buraya daha yeni düzenledi, yeni yaptılar. Gökçay'ın üstünde bulunan Kirazlıdere mevkisindeyiz. Arkasından da arkamızdan da gözüktüğü gibi bütün Isparta ayaklarımızın altında. Şimdi bugün size işlemeli darbukalarımız var. Onların tanıtımını yapacağım. Darbukalarımız 22 santim. Bakın şuradan şuraya 22 santim gelmekte. Ağırlığı da 2,5 kilo. Bunları genelde yeni başlayanlar, darbrukaya yeni başlayan arkadaşlarımız tarafından tercih edilmekte. Çünkü kilosu birazcık hafif, 2,5 kilogram. Ama tabii istenirse bu sahnede de çalınabilir, her yerde çalınabilir. Şimdi görüldüğü gibi bakın işlemeli bir desen yapılmış üzerine, çok güzel bir çalışma. Döküm aynı zamanda bu. 2,5 kilo ağırlığında ve 22 santim. Şöyle bir hafiften bakalım tonlarına. Tabii bunun ses tonunu kafanıza göre, kendi kulak zevkinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Ben biraz orta tonlarda bıraktım akordunu. Dilerseniz kılıfın içerisinde bir akor anahtarı bölümü var. Oradan çıkartıp kafanıza göre sıkmanız mümkün. Biz neden orta tonlarda bırakıyoruz? Kullanıcılar kendi kulak zevklerine göre ayarlıyorlar. Kimisi daha çok sıkı seviyor, yani tiz seviyor. Kimisi bas seviyor. Ona göre ayarlıyoruz.
Bu darbukalara sahip olmak için bizleri 0542 290 51 51 0535 672 82 82 nolu telefonlardan ulaşabilirsiniz. Bu ürünleri iki şekilde alabiliyorsunuz. Birincisi bizlere havale çıkartıyorsunuz. Havale çıkarttıktan sonra bize adresinizi gönderiyorsunuz ve biz de direkt bizim kendi anlaşmalı kargolarımızla direkt sizlere ulaştırıyoruz. İkincisi gitti gidiyor işte sahibinden.com vesaire diğer e-ticaret sitelerinden bizim dükkanımız var. Oradan ben size link atıyorum. Kredi kartınızla taksitle alabiliyorsunuz. Bizlere her iki hattımızdan da WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz 7/24 olarak. Isparta'nın bu güzel mevkisinden, Kirazlıdere mevkisinden hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Son olarak da bu güzel Kirazlıdere'yi bizlerle buluşturdukları için Isparta Belediyesi'ne çok çok teşekkür ediyorum. Tekrar güzel bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, saygılar, sevgiler.